Binlerce yıllık Türk tarihimizde kölelik kanunları. Ne dersiniz? Atalarımız da o dönemde yaygın olan tıpkı Romalılarda, Babillilerde, Hintlilerde ya da Çinlilerdeki gibi kadınlarını ve çocuklarını köle olarak satmışlar mıdır? Cahiliye devri Arapları gibi kumar borcundan dolayı köle oluyorlar mıydı? Antik çağlardaki Türklerde kölelik kurumu var mıydı? Hadi o zaman sizi binlerce yıl önceki atalarımızın yaşantılarına götürüyorum. Buyurun, başlıyoruz. Tüm eski uygarlıkların hukuk sistemleri incelendiğinde kölelik kurumunun hepsinde mevcut olduğunu görüyoruz. Bunun en büyük nedeni sürekli yapılan savaşlar ve kölenin ilk çağ kapalı ekonomilerinde büyük ölçüde kullanılması köleliğin bu uygarlıklarda zorunlu hale gelmesine sebep olmuştur. Bir başka tabirle savaşların sıklığı nüfus kaybına sebep olsa da kölelik iş gücü ve parasal anlamda kazanç sayılıyordu ve öyleydi de. Bu videomuzda Türklerde kölelik konusunu İslam'dan önce ve İslam'dan sonra olarak iki kısımda ele alacağız. Bilindiği gibi Türklerin, yani bizim ilk ana yurdumuz Orta Asya'dır. Burası göçebe kültürüne elverişli bir bozkırdır. Bu nedenle Orta Asya'da yaşayan kavimler göçebe kültürüne sahipti. Türklerin kölelik kanunları hakkında yazılı bilgilere en çok Çin kaynaklarında rastlıyoruz. Göçebe Türklerde kölelik kurumu önemli bir yer tutmuyordu. Ama eski Türk devletlerinde Hunlar, Göktürkler ve Uygurlarda kölelik kurumu vardı. Savaşlarda esir edilen yabancı milletlere mensup şahıslar köleleştirilmişler, bunların çocuk ve torunları da köle kabul edilmişlerdir. Bu kölelerden tarlada çalışmak ve çobanlık etmek gibi hizmetler beklenmiştir. Milattan önce üç yüzlerde Çin'de Hunların devşirilerek Şangtung'a satılması tarihteki ilk köle isyanının çıkmasına sebep olmuştur. Ve bu isyan sonucunda Hunlar Cao sülalesini kurarak bağımsızlıklarını kazanmışlardı. Ve Türk tarihinin ilk kölelik kayıtları da bu dönemde oluşmaya başlamıştır. Han döneminde bunlar ev köleleri, daha doğrusu büyük evlerde uşak olarak kullanılan hizmetçilerdi. Eski Türklerde köle kullanımı konusunda en sağlam kaynaklardan bir diğeri de kuşkusuz Orhun yazıtları ve Uygur dönemine ait yazılı belgelerdir. Bunlar içerisinde eskilik açısından ilk sırayı Orhun yazıtları yer almaktadır. Nitekim yazıtlarda yer yer kul, cariye sözlerine rastlamaktayız. Ancak bunların verdiği kavram geniş olduğu kadar bu kişilerin sosyal durumu konusunda da yeterli bir bilgi ile karşılaşamıyoruz.
Uygurlar döneminde ise yeni bulunan köle satış belgelerinden bu kurumun varlığını daha açık ve kesin olarak değerlendirebiliyoruz. Bu belgelerden anlaşıldığına göre kadınlar ve çocuklar borçlanmadan dolayı köle durumuna düşebildikleri gibi para ve mal karşılığında da satılabilmektedir. Bu konu ile ilgili on dört Uygurca metin bulunmaktadır. Bu belgelerden üçü önceden köle olmayan kişilerin sonradan köle olarak satılması, sekizi köle olan kişilerin bir başkasına satılması, biri kölenin azat edilmesi, bir başkası bir köle ile bir cariyenin evlenmelerine izin verilmesi, biri de Orta Asya şehirlerinden köle ve cariye satın alınması konusundadır. Ayrıca bir vasiyetnamede de bir ağabey öteki malları ile birlikte iki kölesini de erkek kardeşine bırakmaktadır. Köleliğin eski Türklerdeki varlığı bir de bu konuda kullanılan söz ve kavramlarla ortaya çıkmaktadır ki kelimeler ve kavramlarla detaya girip canınızı sıkmak istemem. Ama merak eden olursa yorumlara yazsın, mutlaka dönüş yapacağım. Uygurlardan sonra Karahanlılar, Harzemşahlar ve özellikle Selçuklular dönemlerinde eskiden beri süregelen kölelik artık yavaş yavaş yerleşik hayata geçen Türklerde kesin çizgilerle belirmeye başlamıştır. İşte bu dönem sosyal hayatta daha da artan köleliğin varlığını Türk kültür tarihinin en eski ve önemli belgelerinden olan Divan-ı Lügatül Türk'te bulabiliyoruz. Türklerin İslamiyet'e geçişlerinin ilk yüzyıllarında yazılmış olmasına karşın Türk yaşayışının gerek kendi döneminde gerek geçmişine özgü çok zengin malzemeyi içine alan bu önemli kaynakta köle için genel olarak kul denmektedir. Ayrıca tigin sözünün de kul, köle için kullanıldığı görülür. Kaşgarlı, rengi gümüş gibi olan köleye gümüş tigin, güçlü kuvvetli köleye güç tigin, doğan kuşu gibi yırtıcı köleye de çağrı tigin denildiğini belirtiyor. Ayrıca erkek ve dişi ayrımı gözetilmeden kölelere Karabaş adının verildiği de söz konusudur. Selçuklu şehirlerinde köle pazarlarının olduğu bilinmektedir. Sivas'ta köle pazarı vardı. Özellikle Yabanlı pazarında Hristiyan Türk kölelerinin yanında Rus kadın ve erkek köleler de satılıyordu. Konya'da esirlerin tutulduğu Esirler Mathali denilen bir yer vardı. Sinop hakkındaki bir şiirde de kızlar hakkında Rus, Alan, Rum, Kıpçak, Karluk ve Keşmir dilberleri olduğu ve hepsinin de çok güzel oldukları yazmaktadır. Selçuklu Anadolu'sunda da köleler dış görünüşünden hemen belli oluyorlardı. Onlar kulaklarında halka, saçları usturaya vurulmuş, kıyafet olarak çul veya benzeri bir bez parçası giymiş kişilerdi. Bu kişiler kaçsa bile dış görünüşünden hemen anlaşılıp sahipleri aranıyordu.
Sultan Alparslan zamanında Afşin'in Antakya üzerine düzenlediği sefer esnasında şehrin çok sıkışık bir hal aldığı ve bu karmaşa esnasında Afşin'in Bizans ve öteki memleketlerinden alınıp satılanlar dışında aşağı yukarı yetmiş bin kadın ve erkek köle sattığı Halep'teki vergi memurlarının defterlerinde kaydedilmiştir. Ne var ki köle ticareti veya hediye edilmesi dönemin diğer İslam devletlerinde olduğu gibi Türkiye Selçuklularında da sıkça rastlanan bir durumdu. Hakikaten de Türkiye Selçuklularında kölelik toplumsal ve ekonomik hayatta önemli bir yer işgal etmekteydi. Yine denilebilir ki Selçuklu Anadolu'sunda köleler aynı dönemdeki Batı devletlerinkinden daha iyi şartlara sahiptiler. Kabiliyet, ehliyet sahibi olanları devlette en üst yönetici durumuna bile gelebilmekteydi. Nispeten kolayca özgür olabilmeleri de önemli bir mevzudur. İslamiyet'ten sonra kölelik altın çağına girmiştir dersek inanın yalan olmaz. Durun durun, köleliğin altın çağı olsa ne olur, olmasa ne olur demeyin. Önceki videolarımızda anlatmıştık. İbranilerde yani Yahudi hukukunda borç yüzünden köle olunabiliyordu. Ancak bunlar Yahudi oldukları için diğer yollarla, mesela harp yoluyla ele geçen kölelerden daha iyi vaziyetteydiler. Babillerde, Hintlerde, Türklerde, Romalılarda borç yüzünden köle olunduğu bir insan kendisi veya oğlunu köle olarak satabilirdi. Ayrıca cahiliye devri Araplarında bunlara ilave olarak kumarda kaybeden kimseler de köle haline getirilirdi. Kilise hukuku köleliği ıslah edici bir hüküm getirmediği gibi kölelerin efendilerine mutlak itaatte bulunmalarını tavsiye ile yetinmişti. Bu sebeple de diğer milletlerde tarih boyunca sudan sebeplerle köle haline getirilen kimseler en ağır işlerde çalıştırılmış, kırbaçların altında türlü eziyetler ve işkenceler altında en ufak bir hak, hatta hukuki tanzimden mahrum bir şekilde ömürlerini geçirmişlerdi. İslam hukukunda bunlar topyekün kaldırılmıştır ve kölelik tek bir şarta bağlanmış, o da savaş sebebiyle köle olmayı serbest bırakmıştır. Ve fakat burada da farklı koşullar ortaya çıkmıştır. Mesela Müslüman bir kişi savaşta esir bile düşse köle yapılmazdı. İslam hukuku ilk defa kölenin insan olduğunu ve Allah huzurunda bütün insanların eşitliği prensibini getirmiştir. Dolayısıyla kölelere fena muamelede bulunmak yasaklanmış, efendiye kölesine kendi yediğinden yedirme, icabında aynı sofradan yeme, elbise ve mesken ihtiyacını karşılama, okuma, yazma ve diğer lüzumlu ilimleri öğretme, hasılı ona kendi ev halkının bir ferdi olarak davranma, hatta hitap ederken Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde Kulum, cariyem, kölem diye hitap etmeyin. Çünkü hepiniz Allah'ın kulusunuz. Hepiniz Allah'ın memlüküsünüz. Velakin yiğidim, kızım, oğlum diye seslenin deme sorumluluğunu yüklemiştir. Peygamberin diğer bir hadisinde kaynağını bulan İslam hukuku kaidesine göre köleye yapılan herhangi bir haksız muamelenin veya dayağın kefareti olarak onu azat etmek mevzu bahistir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek sahabi ve ayrıca köle olan Zeyd bin Harise de peygamber tarafından azat edilmiştir. Hazreti Ömer'in sulh ile fethedilen Kudüs'e giderken yegane devesine kölesiyle nöbetleşe bindiği ve şehre girerken deveye binme nöbetinin kölede olduğu, kendisinin ise bu devenin yularını çektiği pek meşhurdur. Şu da önemli bilinmelidir ki diğer toplumlarda insanların belli suçlar karşılığında ceza olarak köleliğe indirgenmesi varken İslam'da tam tersi, kazara adam öldürme, zihar denen bir boşanma türüne ve yeminden dönme gibi bazı fiillerin kefareti yani cezası olarak köle azat edilmesini mecbur kılmıştır. Buna ıtk, böyle köleye de atik denir. Kölelerin serbest bırakılmalarına imkan veren ikinci bir husus da kitabet akdi olup Kur'an-ı Kerim'de tavsiye edilmiştir. Burada köle efendisine muayyen bir meblağ ödemek suretiyle hürriyetine kavuşabilmektedir. Bu parayı temin edebilmesi için de kendisine ücret karşılığında efendisine veya başkasına çalışma ve bunun neticesinde kazandıklarına malik olabilme izni verilir. Bu izne siyaye, böyle köleye de mükatep denir. Ayrıca bu tür kölelere zekat ve sadaka vermenin daha faziletli olduğu da bildirilmiştir. Kölenin hür olabilmesi için diğer bir usul tedbirdir. Burada efendi ölüm halinde kölesinin azat olunmuş sayılacağına dair sağ iken bir beyanda bulunur ve bu beyanından katiyen bir daha dönemez. Tedbir edilmiş köleye müdebber denir. Dikkat ederseniz bu özellikle Roma'da da vardı. Ama kölelerin para kazanma hakkı yoktu. Tüm kazanç zaten efendilerinin oluyordu. Halbuki Avrupa ve Amerikan hukuk sistemlerinde efendi kölesini şartsız azat etse bile bu beyandan vazgeçebilirdi. Dördüncü bir müessese olarak karşımıza istidat çıkar. Efendisinden çocuğu olan köle kadının bu çocuğu doğumundan itibaren hür sayıldığı gibi kendisi de artık başkasına satılamaz. Efendi vefat eder etmez kendinden hürriyetine kavuşur ki buna ümmi veled, çocuk annesi denir. İslam hukukunda kölelerin azat neticesini doğuran bir yol da savaşlardır. Düşmana karşı kahramanlık ve yararlılık gösterenlerin serbest kalmasıdır. Son bir usulde köle eğer mahremi bulunan bir kimsenin mülkiyetine girerse kendinden hür olur. Mesela hür bir kadın kölesiyle evlenirse o köle azad olmuş sayılır.
İslam hukukunda kölenin dini bakımdan mükellefiyetleri vardır ancak tam değildir. Mesela köle dini emir ve yasakların tamamına muhatap fakat mesela savaş ile tam tesettüre, cuma namazı, kurban ve zekat ile mükellef tutulmamıştır. Hukuken tam ehliyeti var ise de bunu kullanmaktan hükmen aciz olup ehliyeti askıda kimse gibidir. Aile hukuku itibariyle evlenme, boşanma, çocuk sahibi olma hakkı vardır. Ancak ikiden fazla evlenemez. Eğer bir köle karısını boşamışsa iddet yani bekleme süresi içinde o kadını yeniden alabilir. Fakat ikinci kez boşamışsa talak yani boşanma kesinleşir. Mehir ve nafaka ödemekle mükellef ise de bu meblağlar kıymetine karşılık olmak üzere efendi öder. Ceza hukukuna göre bir kölenin sahibinden başka bir tarafından taammüden öldürülmesi halinde katile kısas, karşılık olarak öldürme gerekir. Köle cinayet işlediğinde azatlanmış bile olsa efendi diyetini öder. Kölenin cezai mesuliyeti tam olmayıp zina etse recm olunmaz, alkollü içki içme ve zina iftirasında bulunma hallerinde hukuki cezanın yarısı verilir. Efendinin kölesini terbiye etme hakkı vardır ancak köleye eza ve cefada bulunamaz. Olsa olsa onu satar. Bu hususta tarihimizde bir de hikaye anlatıla gelmiştir. Sultan ikinci. Selim devrindedir. Gencin biri çok sevdiği cariyesinin bir işine kızarak onu esirciye satar. Sonra da bu yaptığına çok pişman olur. Yana yakıla zamanın İstanbul kadısı İvaz Efendi'ye gelir. Onun ayaklarına kapanarak vaziyeti anlatır. Pişmanlığını bildirir. Bu işe bir çare bulmasını rica eder. Kadı efendi gencin haline acır. Mahut esirciyi çağırtır ve ondan cariyeyi sahibine tekrar satmasını istese de esirci bir türlü buna yanaşmaz. Bunun üzerine kadı efendi gence kalkıp oynamasını söyler. Genç bu dediğini çekinmeden yapar. Kadı efendi aynı şeyi esirciden isteyince esirci, "Ben deli miyim, ne diye oynayayım?" diye cevap verir. Bunun üzerine kadı efendi, öyleyse der, bu genç delidir. Delinin alışverişi muteber değildir. Ver bakalım cariyeyi geriye der. Bu hile-i şerriye karşısında esircinin yapabileceği hiçbir şey yoktur. Çaresiz cariyeyi bedeliyle eski sahibine, gence iade eder. Görülüyor ki köleler efendilerin bir nevi dostu, arkadaşı, sırdaşı ve aile ferdi hükmündeydiler. Efendinin terbiye hakkı kölenin suç işlemesi haline mahsus olup devlet bunu kontrol ederdi. Nitekim Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz elli bir tarihli Ceza Kanunu bu hususu hükme bağlamıştır. Köle kendisine izin verilmedikçe mülkiyet hakkı, varis ve şahit olamaz. Ancak lehine bazı şartlarda vasiyette bulunabilir. Bu halde lehine yapılan vasiyet azadına imkan verecek şekilde kıymetine karşılık addedilir.
Köle efendisinin vefatı halinde ve onun tayiniyle efendisinin vasiyetlerini yerine getirmek üzere onun mal varlığını idare eder. Hatta efendisinin küçük çocuklarının vasiliğini yapabilir. Köle vekil de olabilir. Efendi köleye medeni haklarını kullanma ehliyetini bahşedebilir. Böyle bir köleye mezun denir. Giriştiği işlerden sahibinin kendisine verdiği sermaye ve kendi kıymeti ile mesul olur. Borçlanmışsa ve ödeyememişse ya efendi borcu üzerine alır ya da köle satılır. Tarihte zekası sebebiyle kendisine ticaret izni verilen ve kendisiyle efendisini çok zengin eden köleler vardır. Yine Osmanlı'da bin beş yüz elli dokuz ve bin beş yüz yetmiş beş tarihli fermanlarla da gayrimüslimlerin Müslüman köle sahibi olamayacakları bildirilmiştir. bin beş yüz elli dokuz senesinde Osmanlı vatandaşı bir Rum evinde Müslüman köle bulundurduğu için idam edilmiş. Bundan sonra gayrimüslimler ileride Müslüman olduğunu iddia eder de başlarına dert açar endişesiyle gayrimüslim köle bile kullanmaya cesaret edememişlerdir. bin altı yüz kırk bir tarihli bir fermanla esir fiyatlarına azami kar haddi konulmuştur. Hiçbir sanatı olmayan bir köle yüz dinardan parantez içinde beş yüz gram altın fazla etmezdi. Bir sanat sahibi köle iki yüz, mahareti fazla dört yüz, şiir, musiki ve ilme aşina ise altı yüz dinar ederdi. Dostlarım, bu haftalık da bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.